Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Peki, iyi günler.
Hani geleceğimizin şeyi de yok, garantisi de yok. Yani nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağımız. Biz şu anda biraz daha biz yani çok hani öbür tarafla ilgili ne yapıldı bilmiyoruz ama muhtemelen
Sakinleşmesini bekliyorlar.
hani uyuşturucu bağımlısı, genç taciz ediyor. Sözlü tacizde bulunuyorlar. Arkadaş da koşarak buraya geliyor. Yani hani onlardan kurtulmak için. Sonrasında bunlar arkadaşı takip ediyorlar. Ve derneğin önüne geliyorlar. Ve yani bıçaklarla falan geliyorlar. Bunları da biliyoruz zaten. Biz dün gece zaten saat 10'a kadar dernekteydik. Sonrasında derneğimizi kapattık ve çıktık. Sabahleyin geldiğimizde derneğin camının taşlandığını gördük. Ve akşama da bir eylem çağrısı yaptık. Sonuçta bir saldırıya uğradık. Biz burada dernek olarak faaliyet yürütüyoruz. İşçilerin Birliği Derneği olarak. Dün yaşadığımız saldırıları protesto etmek için işte uyuşturucuya, çetelere, yozlaşmaya geçit vermeyeceğiz diyerek bir eylem gerçekleştirdik. Akşamleyin çağrı yaptık buna. Eyleme de dernek önünden başladık. Çeteleşme, yozlaşma bugün herkesin sorunu ve tüm gençleri tehdit eden bir sorun.
İşçilerin Birliği Derneği değil mi?
Evet, İşçilerin Birliği Derneği. Bizler burada işçilerin, emekçilerin hakları için mücadele ediyoruz. Gençlerin eğitim hakkı için, sağlık hakkı için mücadele ediyoruz. Bir yandan da tabii ki de uyuşturucu gibi böyle yozlaşmalara karşı bir mücadele veriyoruz. Bu akşam da bununla ilgili bir eylem yaptık. Yani mahalle içerisinde bir eylem yaptık ve eylemimizi bitirmek için geri derneğimizin önüne geldiğimizde tekrardan bir provokasyonla karşı karşıya geldik ve fiziki olarak saldırıya başladılar. İşte taşlarla, sopalarla, satırlarla bir saldırı gerçekleştirdiler. Şu anda zaten dernekte de görüyorsunuz yaralanan arkadaşlarımız kan Kaybeden arkadaşlarımız oldu. Ona yakın şu anda hastanedeler.
Nerede arkadaşlar? Hangi hastanedeler?
Bakırköy Hastanesi'ne, Devlet Hastanesi'ne götürüldüler. 10 arkadaşımız, yaklaşık 10 arkadaşımız hastanede şu anda. Ciddiyeti olanlar da var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sonuçta bizler dediğimiz gibi mahalledeyiz. Mahallede bir çalışma yürütüyoruz dernek olarak, İşçilerin Birliği Derneği olarak.
Geliyorum. Orayı dinledik.
Hı.
Orada da arkadaşların söyledikleri var.
Hı hı.
Sizin belki yanlış algıladığınız süreç de vardır.
Hı hı.
Bütün bunları konuşmakla, diyalogla çözmek varken, hukuk içinde çözmek varken başka bir yol ve yönteme başvurma.
Şimdi hukuk içinde tabii hukuk gereken şey arkadaşlar, emniyet güçleri burada, onlar yapıyorlar da benim anlattığım farklı bir şey. Ben diyorum ki sizin korumanız vardır, size haber veren, bu olay haber veren vatandaş vardır. Ben isterdim ki önce mağdur olanı gidip bakılsın. Niye dövüldü? Ne oldu? Hastanedeki durumu nedir? Ben onu istedim.
İşte tam da onun için, tam da onun için geldi.
Tam onun için gelmediniz.
Tam.
Bakın ben bir daha söylüyorum üstüne basarak. Diyorum ki önce bakın ama peki ben öyleyim.
Sen çok ön yargılısın ya. O zaman başka bir şey diyemem ki ben sana.
Ben öyleyim o zaman. Yani beni siz öyle kabul ediyorsunuz.
Ben hayır ama bak ben buraya gelmişim.
Ama siz öyle kabul ediyorsunuz. Tamam, hoş geldiniz dedim. Bak hoş geldiniz dedim ama ben de diyorum ki ben de vatandaş olarak ilk önce diyorum ki mağdurun yanında olmanız gereken.
Tamam, teşekkür ederim. Konuşuyorum ben daha. Bir yer ya ne bileyim ben kim mağdur.
Ya bilmeyiz ki kim mağdur ya.
Peki.
Çok rahat. Bir kere çok çok rahat. Onu bilin de rahatlık bizim kendi rahatlığımız değildir her zaman. Yani onu söyleyeyim. Buranın huzuru, sizlerin huzuru, ilçenin huzuru.
Aradım.
Kaç abla. Hayır hayır. Aradım.
Abi araba gitti.